Merhaba arkadaşlar, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere portakallı ıslak kek yapacağım. İyi seyirler. Bir karıştırma kabı alıyorum ve içine dört adet yumurta ve bir buçuk su bardağı da toz şeker ekliyorum. Toz şeker eriyene kadar yumurta ve toz şekeri güzelce çırpıyorum. bir su bardağı süt ve bir su bardağı da sıvı yağ ilave edip tekrar çırpmaya devam ediyorum. Sıvı malzemeleri güzelce çırptıktan sonra iki su bardağı un ve üç çorba kaşığı da kakao ilave ediyorum. bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozu ilave ediyorum. Alttan üste doğru hafif hafif spatulamla karıştırıyorum. bir adet portakal kabuğu rendesi ve bir adet de portakalın suyunu ilave ediyorum. Bir çimdik tuz da ilave ederek spatula ile yavaş yavaş karıştırıyorum. Kek harcımız hazır. Kare cam bir kap alıyorum ve içine biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Bir fırça yardımıyla her tarafını güzelce yağlıyorum. Ve kek harcımı yağladığım kaba döküyorum. Kekimi soğuk fırına atıyorum ve daha sonra yüz seksen derece fanlı fırında otuz dakika kadar pişiriyorum. Kek pişerken ben de bu arada kremasını hazırlıyorum. Bir sos kabı alıyorum ve içine bir paket kremayı ilave ediyorum. Ocağın altını yakıyorum ve kenarlardan köpükler çıkmaya başladığında ocağın altını kapatıyorum ve içine iki paket sütlü çikolata ilave ediyorum. Kesinlikle kremayı kaynatmıyorum. Kremanın sıcaklığı ile çikolataları karıştırarak eritiyorum. Ganajımız hazır. Bir kürdan yardımıyla kekin pişip pişmediğini kontrol ediyorum ve soğuduktan sonra üzerine ganajını döküyorum. Kek piştikten sonra içerisi mis gibi portakal koktu. Portakallı ıslak kekimiz hazır. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.